Şu şalteri de şöyle koyduktan sonra tamamdır bakalım. Karakter üretme makinem bitti. Arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz makineyle bugün bir sürü karakterler üreteceğim. Ve sonra arkadaşlar o karakterlere dönüşüp Tombiş'e Gökçe'yi trolleyeceğim. Çok komik olacak arkadaşlar. O zaman şimdi hazırsanız makinemi başlatıyorum ve karakterlerimi üretiyorum. Hadi bakalım şöyle. Basalım tuşa, basalım tuşa. Oo, karakterler geliyor, karakterler geliyor. Oh. Arkadaşlar şunlara bakın. Uhu! Bir sürü karakter geldi. Buraya ne gelmiş? Mr. Beast gelmiş, Tombiş gelmiş, Aslı Polis gelmiş, Miray gelmiş, Kerem Komiser gelmiş ve Gökçe gelmiş. Arkadaşlar bugün bu karakterlere dönüşeceğim ve Gökçe'yle Tombiş'i trolleyeceğim. Çok komik olacak. Acaba ilk önce hangisine dönüşsem ya? Mr. Beast'e mi, Tombiş'e mi, Aslı Polis'e mi, Gökçe'ye mi, Kerem Komiser'e mi yoksa Miray'a mı? Dur dur. Bence en iyisi arkadaşlar ilk önce Mr. Beast'e dönüşeyim ve Gökçe'yle Tombiş'i trolleyeyim. Çünkü arkadaşlar Gökçe'yle Tombiş Mr. Beast'i çok seviyor ya. O zaman hemen şöyle Mr. Beast'in kafasını alayım. Evet, Mr. Beast'in kafasını aldım arkadaşlar. Hemen şimdi Mr. Beast'in kafasını kendime takacağım ve Mr. Beast'e dönüşeceğim. Şöyle takalım kafamıza. İşte oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Mr. Beast'e dönüştüm. <laughs> Çok komik oldu ya. Gökçe'yle Tombiş var ya kesin bana inanacak. O zaman hemen şöyle hızlıca yukarı çıkalım ve arkadaşlar Tombiş'e Gökçe'nin yanına gideyim. Acaba bugün Tombiş'e Gökçe ne yapıyor ya? Aa, hatırladım. Dün bana Gökçe demiş ki Tombiş'te film izleyeceğiz demişti. Durun durun hemen şöyle Tombiş'in evine gideyim o zaman. 1, 2, 3. Ehem, ehem. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Tombiş, Gökçe.
Oley Gökçe abla kapı çalıyor ya. Kim geldi acaba?
Ha?
Ana!
A!
Gökçe abla!
Mr. Beast.
Mr. Beast gelmiş, Mr.
Ha?
Beast!
<chuckles> Vay canına.
Merhaba. Merhaba Gökçe, Tombiş merhaba. Ben Mr. Beast'im.
Merhaba Mr. Beast. İnanamıyorum. Dünyamıza yani ay, heyecandan konuşamadım. Köyümüze geleceğini bilseydik hazırlık yapardık.
Aynen öyle Mr. Beast. Abi seninle bir fotoğraf çekilebilir miyim abi, yalvarayım.
Merak etmeyin, tamam fotoğraf çekeceğiz. Bugün sizinle bir yarışma yapmaya geldim. Para ödüllü bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Ne?
Nasıl yani?
Ne?
Kanalında mı çıkacağız?
Ana Mr. Beast'in kanalına konuk olduk.
Aynen öyle, Mr. Beast'in kanalına geliyorsunuz şu anda siz. <laughs> Arkadaşlar inandılar, çaktırmayın. Şimdi orada durun bakalım. İlk öncelikle şöyle kameramı elime alayım. Tamamdır. Evet. Şuraya da buraya koyalım. Tamamdır. Kameramı koydum. Şimdi videomuz başlıyor. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız. Peki ya ne yapacağız? Ay, çok heyecanlandım. <chuckles>
Bugün bana hayvan taklitleri yapacaksınız. En iyi hayvan taklidini yapan benden 3 stek elmas kazanır.
Hı?
Ne? 3 tek elmas mı kazanır?
Hı?
Oha!
Evet, aynen öyle. Hadi bakalım o zaman video kaydını başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mr. Beast. Bugün Tombiş'e Gökçe'ye konuk oluyorum. Onların köyüne gittim ve bugün yeni videomuzda Gökçe ile Tombiş bana hayvan taklidi yapacak. En iyi hayvan taklidini yapan benden bir sürü elmas kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba merhaba, selamünaleyküm. Benim adım Tombiş.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım da Gökçe. Öncelikle Mr. Beast'in kanalına girdiğim için çok şanslı hissediyorum. Ben ne taklidi yapayım Mr. Beast?
Hemen söylüyorum, bir dakika. Arkadaşlar acaba Gökçe ne taklidi yapsın? Aha buldum, köpek taklidi. <laughs> Hazır olun şimdi bakın. <laughs> Gökçe şimdi sana hayvan ismini söylüyorum. Bana havlayarak şarkı söyleyeceksin. Köpek taklidi yapacaksın bana. Hadi bakalım.
Köpek taklidi mi? İyi, tamam olur, tamam yaparım senin için. <chuckles>
Tamam o zaman 1, 2, 3 başla.
Ben bir köpeğim, ben bir köpeğim. Hav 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 hav. Onlar arkadan ağlar hav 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 hav. Ben bir köpeğim, köpek köpek köpek. Kemikleri severim.
Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz mu? <laughs> Gökçe köpek gibi havlıyor. Mr. Beast zannediyor beni. <laughs>
Kemiklere bayılırım. Kemikleri çok severim. Hav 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 hav. Kulübede yaşarım. Hav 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 hav.
Vay canına.
<chuckles>
Gerçekten arkadaşlar Gökçe'yi tebrik etmeliyiz. Çünkü Gökçe çok güzel bir köpek oldu. Gökçe tam bir köpek oldu gerçekten.
Ha?
Çok iyi havladı Gökçe. Seni çok iyi havladığın için tebrik ederim. Sen tam bir köpeksin.
Tamam yani, teşekkür ederim diyeyim bari. Köpek miyim ben ya?
O yüzden benden bir sürü elmas kazandın Gökçe.
<chuckles>
Al bakalım.
<chuckles> Vay canına, yaşasın. Oley, çok elmasım oldu. <chuckles>
Şimdi sıra bende, şimdi sıra bende değil mi?
Aynen öyle Tombiş. Hadi bakalım. Geç bakalım kameranın önüne. Şimdi sıra sende. Tombiş sen de bana eşek taklidi yapacaksın, tamam mı? Sen bir eşekmişsin. <laughs> Anladın mı beni?
Ben de şeyim, tamam. Başlıyorum o zaman.
Başla bakalım Tombiş eşek taklidi yapmaya.
O zaman A I A I ben bir eşeğim, ben bir eşeğim. A I A I ben bir eşeğim, ben bir eşeğim. A I A I diye bağırıyorum.
Arkadaşlar Tombiş'e bakın. <laughs> Eşek taklidi yapıyor. <laughs> Oh, Tombiş, Tombiş gerçekten seni çok çok ama çok tebrik ederim ya. Sen tam bir eşeksin valla.
Teşekkür ederim Mr. Beast abi. Kazandın mı?
Aferin valla, çok iyi bir eşek oldun Tombiş. O yüzden sana şöyle elmas veriyorum, hemen alalım şöyle çantamızdan. Al bakalım Tombiş. Bunlar senin elmasların.
Vay, yaşasın! Zengin oldum, zengin oldum!
<chuckles> Yaşasın, zengin olduk be, zengin olduk. <chuckles>
Arkadaşlar çaktırmayın. O elmasların hepsi sahte. <laughs> Ay, İnandı bu kerizler de ya. Neyse gideyim de başka bir karaktere dönüşeyim hemen. Neyse bakalım çocuklar. Hadi kendinize iyi bakın. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Amerika'ya gideceğim ve şimdi Amerika'da da video çekeceğim. Hadi kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak Mr. Beast. Seni gördüğüme çok sevindim. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz Mr. Beast abi. Oo, Gökçe abla gel bu paralarla gidelim kendimize bakkaldan bir şeyler alalım. Hadi gidelim çabuk çabuk.
Gel bakalım. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar bunlar bakkala gitti, sahte elmaslarla bir şeyler almaya. Şunlara bakın nasıl da gidiyorlar heyecanlı. Oh, hemen şöyle eve gireyim ve şimdi arkadaşlar farklı bir karaktere dönüşeceğim hemen. Şöyle aşağı doğru inelim. <laughs> Oh, çok eğlenceli oluyor ya. Trollümüz çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar bence şimdi bu sefer Kerem komisere dönüşeyim. Ben bunlara sahte elmas verdim ya. Diyeyim ki gideyim Tombiş'e Gökçe, siz sahte elmas kullanıyormuşsunuz ve size tutuklayacağım diyeyim. <laughs> Bence çok komik olur. O zaman hemen şöyle Kerem komiserin kafasını alalım şuradan. Ve hemen şöyle arkadaşlar kafama Kerem komiserin kafasını giyeyim. Tamamdır, Kerem komisere dönüştüm. Bakın arkadaşlar silahım bile var. <laughs> Aa, çok komik olacak. O zaman hemen şöyle gidelim ve Gökçe'yle Tombiş'i trolleyelim arkadaşlar. Onlar en son şuradaki bakkalı gitmişlerdi sahte elmaslar ile. Bakalım acaba bakkalcı adam onu fark etmiş mi? Hemen şöyle koşalım koşalım koşalım. Hızlı gitmemiz lazım, hızlı gitmemiz lazım. Bakalım acaba bunlar hala bakkalın içinde mi ya? Eğer bakkalın içinde değillerse valla trollümüz mahvolur. Bakalım şöyle.
Ya amca ne diyorsun sen?
Aha oradalar.
Bu imkansız. Bunu bize Mr. Beast verdi.
Ya anlamıyor musunuz kardeşim? Bu elmaslar sahte. Bak var ya, bekleyin siz şimdi. Ben polisi arayacağım ve sizi hapishaneye attıracağım. Sahte elmas vermeye utanmıyoruz mu siz?
Ya ne sahte elması, bunlar sahte değil. Bunları bize Mr. Beast verdi. Hatta ben köpek taklidi yaptım. Tombiş ise eşek taklidi.
Ya siz ne anlatıyorsunuz be bana, ne anlatıyorsunuz?
Arkadaşlar köylü bayağı sinirli. O zaman hemen şimdi rol yapıp hemen girelim içeri. Ehem, ehem. Hey! Geldim geldim köylü abi. Galiba polis aramışsın. Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Ha, Kerem komiser, iyi ki geldin kardeşim valla. Sen gelmeseydin ne yapardım? Bu iki şahıs beni dolandırmaya çalışıyor. Bana sahte elmas vermeye çalışıyorlar. Beni kazıklamaya çalışıyorlar.
Ne? Tombiş'e Gökçe seni mi kazıklamaya çalışıyor? Elinizi havaya kaldırın bakalım.
Ya, yalan atıyor Kerem komiser. Bu bizi kazıklıyor, tamam mı? Baksana elmaslar gerçek, Mr. Beast verdi bize bunu.
Hani bakayım. Bu elmaslar sahte. Sahte elmas veriyorsunuz.
Ha?
Eller havaya. Eller havaya.
Ha?
Hadi bakalım ellerinizi havaya kaldırın.
Ne yapacağız biz şimdi? Tombiş olamaz, kazıklandık. <chuckles>
Olamaz Gökçe abla. Biz hapishaneye atıyor Kerem komiser.
Sus bakayım, ağlamayı kes. Hadi bakalım. Köylü abi sen bunlardan şikayetçisin değil mi? Bunlar seni kandırmaya çalıştı. Aha da bu elmaslarla, sahte elmaslarla.
Evet evet Kerem komiser. Şikayetçiyim ben bunlardan. Bunları hapishaneye at.
Tamamdır köylü abi. Merak etme, ben bunları şimdi hapishaneye atacağım. Hadi gel bakalım Tomiş, yürü. Gidiyoruz bakalım. Yürü gidiyoruz. Bak, bak inmeye çalışıyor. Yürü dedim sana.
Bırak beni Kerem komiser, bırak beni. Vallahi ben suçlu değilim.
Kerem komiser ne olur. Ne istersen yaparız. Biz de bilmiyorduk. Mr. Beast verdi bize bunları gerçekten.
Şuna bak. Demek ki bana rüşvet sunmaya çalışıyorsun öyle mi?
Ya kafamı bırak Kerem komiser, kafamı bırak benim ya.
Sus dedim Tomiş. Sus dedim sen, sus dedim. Allah Allah. Hadi bakalım yürüyün gidiyoruz hapishaneye. Demek ki bu köyü siz dolandırmaya çalışıyorsunuz Gökçe. Gerçekten sizden hiç beklemezdim. Ben sizin en yakın arkadaşınızdım.
Kerem komiser sen ne diyorsun? En yakın arkadaşınız. Biz böyle şeyler yapmayız. İnan bize.
Evet ya, biz böyle bir şey yapmış Kerem komiser. Lütfen beni bırak. Ya ben şahit elmas değil. Mr. Beast, ben hatta Mr. Beast eşek taklidi yaptım. Yapayım mı sana da?
Eşek taklidi mi?
Aynı öyle. A, I, A, I, ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim. Bak bunu dedim.
Bak bak ya. Bir de hem de şaklaban hem de palyaço olmuştu Tomiş. Ayıp gerçekten. Hadi bakalım yürü dedim sana Gökçe, bak sakın kaçmaya çalışma. Geç önden yürü bakayım. Önden yürü.
<chuckles> Ya lütfen Kerem komiser şuradan şöyle sıyrılıp gideyim. Görmezden gel bilmiyordum.
Bak ya şuna bak sen.
<chuckles>
Yürü dedim sana yürü. Aa Tombiş.
Aa, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Şuna bak kaçıyor. Buraya gel, buraya gel. Tombiş buraya gel. Ateş ederim, ateş ederim.
Ha, tamam tamam ben kaçmıyorum. Lütfen ateş etme.
Ben de kaçıyorum. Eller yukarı.
Gel bakayım yürü. Gel bakayım ben seni kucağıma alayım da şöyle. Ha. Ah, yürü bakalım hadi gidiyoruz. Hapishaneye atacağım sizi. Ben Kerem komiserim. Görmüyor musun Gökçe? Ben Kerem komiser. İstediğimi yaparım. Siz hırsızlık yapmışsınız. Sizi hapishaneye atacağım.
Of Kerem komiser ya. Alacağın olsun senin de tamam mı? Biz hırsız değiliz. Hım.
Gelin bakalım. Bak hala bana yalan atıyor ya. Hala yalan atıyor ya. Evet bakalım. Şimdi siz artık buradasınız. Duydunuz mu? Hatta buraya şimdi bir tane hapishane hazırlayacağım ve ömür boyu buradaki hapishanede kalacaksınız. Şöyle şurayı kapatayım da hiç kaçamayın buradan. Şöyle sen gel bakayım kucağıma. Geç şuraya. Tamam.
<chuckles>
Geç sen de şuraya. Tamamdır. Şimdi buraları da şöyle kapatayım da siz kaçarsınız falan.
Kerem komiser yapma lütfen.
Yo bana ne, atacağım sizi hapishaneye. Şuraları da şöyle kapatalım. Bak Tombiş oradan kaçmaya çalışma. Heh, buraları da kapattım. Artık buradan çıkışınız yok. Burayı da şöyle kapatalım ve hapishanemiz hazır.
Olamaz. Gençliğim, gençliğim hapishanelerde gidecek. <laughs>
<chuckles> Ben şimdi ne yapacağım?
Umarım bundan sonra hırsızlık yapmazsınız Gökçe ile Tombiş. Eğer yaparsanız bir daha sizi çok fena yaparım. Duydunuz mu?
Lütfen bizi affet.
Lütfen bizi affet. Biz Mr.
Bizi kandırdı.
Susun be, hala Mr. Beast diyorlar. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Siz de hapishanede mutluluklar.
Gitme lütfen.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Kerem komiser olduğuma inandılar. Onları hapishaneye attım. Saat hapishaneye bakalım ne yapıyorlar. Şöyle camdan izleyelim bir şunlara bakalım şöyle bir.
<chuckles>
Olamaz Gökçe abla, ne yapacağız biz burada hapishanede, ne yapacağız? Bir şey söyle.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum tabii sus işte kazıklandık. O Mr. Beast'in alacağı olsun. Kameralar oynuyormuş meğersem.
<laughs> Hala inanmadı trollediğime. O zaman hemen tekrardan şöyle arkadaşlar eve gideyim. Ve sonra başka bir karaktere dönüşüp Gökçe Tombiş'i trollemeye devam edeyim. Ama hızlıca gitmem lazım eve, hızlıca. Evet, eve geldim. Şöyle kapıyı kapatayım. Şimdi tekrardan arkadaşlar aşağıya dönüşme yerime ineyim. Bu sefer kime dönüşeceğim biliyor musunuz mu? Bu sefer Aslı polise dönüşeceğim arkadaşlar. Gökçe diyeceğim ki bana bütün paranı verirsen seni hapishaneden çıkaracağım diyeceğim. Ve bütün Gökçe'nin parasını hepsini arkadaşlar kendim alacağım. <laughs> Çok komik olacak. O zaman hemen şu Aslı polisin kafasını şuradan alalım. Ve şöyle arkadaşlar hemen dönüşelim bakalım. Kafamıza takalım. Tamamdır. Aslı polise dönüştüm. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben şu anda Aslı polisim. O zaman hemen tekrardan şöyle Kerem komiserin karakoluna gideyim hızlı bir şekilde. Şöyle kapıyı açayım. Kapıyı kapatayım. Ve Kerem komiserin arkadaşlar karakoluna gideyim. <laughs> Çok komik olacak ya. Gökçe'nin var ya ne var ne yok bütün parasını kendim alacağım. İşte hapishane burada. Hemen şöyle girelim bakalım içeri. Ama hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi davranayım da sonra fark etmesinler trollediğimi. Ehem ehem ehem. La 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 la. Oh be, tekrardan ofise geldik ya. Ne kadar yorucu bir gün olacak ya.
Hı? Aslı polis, Aslı polis buraya gel. Ne olursun buraya gel. Lütfen buraya gel.
Ay evet, Ayşe polisinden yardıma ihtiyacımız var.
Aa, bir dakika bir dakika çocuklar. Sizin burada ne işiniz var ya? Neden hapishaneye geldiniz siz?
Aslı polis başımıza çok kötü bir şey geldi. Mr. Beast bize geldi. Köpek ve eşek taklidi yaptırıp elmas verdi. Elmaslar sahteymiş. Bunu gören Kerem komiser de bizi içeri tıktı.
Aynen öyle, bizi hapishaneye attı ama biz suçsuz, şuradan bizi çıkar. Bak sıkıştım buraya ya, sıkıştım buraya.
Demek ki sizi hapishaneden çıkarmamı istiyorsunuz, öyle mi?
Evet lütfen Aslı polis bize yardım et. Bizim amacımız marketçiyi dolandırmak değildi.
Bir dakika şöyle bir düşüneyim. Acaba çıkarsam mı sizi hapishaneden? Aslında çıkarabilirim ama bir şartla Gökçe.
Hı?
Bana paranızı verirsiniz. Bütün paranızı verin, ben de çıkarayım sizi buradan.
Hı? Rüşvet mi alıyorsun sen polis?
Sus sus Gökçe abla ya, ver işte gitsin, sus işte ya.
Aa. Tamam be tamam, Allah Allah. İyi tamam, ne varsa vereceğim bütün paramı, yeter ki benim gençliğim, güzelliğim bu hapiste demir parmaklıklar ardında çürümesin.
Peki ya paran var mı Gökçe?
A, var, çok param var evde. Ben zenginim ki.
Zenginsin demek ki. Allah Allah arkadaşlar, Gökçe'nin parası var da benim haberim yok ya. Yoksa benden gizlice para mı biriktiriyor? Durun şimdi öğreneceğiz bakalım. İzlemeye devam edin. Tamam o zaman. Seni çıkarıyorum Gökçe. Gel bakalım Tombiş sen de.
Oo, sonunda artık kurtulduk buradan.
Hımm. Yaşasın. Görüşürüz Aslı polis.
Hey, bir dakika dur. Bir dakika.
<chuckles>
Ben de bir polisim. Duydun mu Gökçe'yle Tombiş? Bana şimdi paranı vereceksin. Yürü bakalım. Nerede paran?
Evimde.
Evinde mi? Tamam o zaman hadi yürü. Gidiyoruz. Eğer o parayı bana vermezsen seni tekrardan hapishaneye atarım ha.
Hı, tamam bir vereceğim paramı işte. Of, bütün param gidiyor ya. O!
Neyse Gökçe abla, en azından hapishane değiliz en azından ya. Öyle bak sen bu ne ya. Hadi git git hadi verelim şu parayı.
Hımm. Aman iyi, tamam aman.
<laughs> Arkadaşlar Gökçe gerçekten bana inandı ve parasının hepsini verecek şimdi. <laughs> Ne bekliyorsunuz, hadi yürüsenize ya. Allah Allah, bak ben herkese, hadi yürü yürü yürü.
Ya tamam ya, gidiyoruz Aslı polis, sabırsız mısın?
Evet sabırsızım, bana paranızı vermeniz gerekiyor.
Benim param yok. Gökçe abla verse olur mu?
Bakalım Gökçe'nin çok parası varsa eğer bir sıkıntı çıkmaz.
Nasıl senin paran yok? Sen askerlik çeki değilsin biliyorum. Sen de çıkart para ver ya. O!
Ya ben de vallahi bile yok ya. Vallahi billahi yok. Neyse. Aşı polis ben hapishane diyorum. Ay, aklımda kaldı. Ben eve gitsem olur mu? Sıkıntı olur mu?
Yok yok Tombiş, sen evine git. Gökçe bana para verecek zaten.
Tamamdır. Hadi bakalım görüşürüz. Selametle.
Hadi görüşürüz Tombiş. Heh, Gökçe geldim yanına.
Şuna bak, yırttık. Aman gel gel ya. Of! Allah'ım yarabbim ya. Para mı istiyorsun? Param yok benim ya. Vallahi yok, kalmadı param.
Ne, paran yok mu? Nasıl yok paran?
Kalmadı işte param kalmadı ya. Of, kalmadı param.
Bir dakika bir dakika, orada ne var? Gizli bir şey var orada. Bir dakika, çık bakayım, çık oradan, çık oradan Gökçe.
<laughs> Of ya, of.
Bir dakika bakayım. Oh, burada bir sandık var. Aman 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 aman. Oy, sandık ne kadar da ağırmış böyle be. Oy oy, sandık bayağı ağır. Bir dakika şu sandığın içine bakayım be. <gasps> Bu paralar da ne?
Şey, yok yok, sahte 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 para sahte.
Bak çabuk elini havaya kaldır.
<chuckles> Tamam.
Bak anlaştık seninle. Hapishaneden çıkarmam için bana bütün paranı verecektin. Hadi bakalım yallah şimdi. Bu paraların hepsini aldım. Hadi gir içeri. Yoksa seni tekrardan hapishaneye atarım.
<chuckles>
Duydun mu?
Aman be iyi tamam, osuruk. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar Gökçe inandı. Oo, şu paralara bakın ya. Gökçe benden gizli para biriktiriyormuş gerçekten. Ulan şu kadar param olsa var ya, burada mı yaşarım ya? Ama neyse, bu kadar param oldu zaten. Bu paraların hepsi benim oldu. Şöyle Gökçe görmesin de hemen bunları kendi evime götüreyim. Gökçe bakmıyor şu anda arkadaşlar. <laughs> Oo, bir sürü param oldu. Hemen bu paraları nereye koysam nereye koysam. Ha, şöyle arkadaşlar merdivenin altına koyayım da görmesin Gökçe. Tamamdır. Şöyle kapıyı da kapatayım. O zaman şimdi tekrardan arkadaşlar farklı bir karaktere dönüşme vakti geldi. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Bu sefer kime dönüşeceğim biliyorsunuz mu arkadaşlar? Tombiş'e dönüşeceğim ve Gökçe'yi trolleyeceğim. Bunları arkadaşlar birbirine düşüreceğim.
Şimdi iyi izleyin beni. Hemen şöyle Tombiş'in kafasını alalım buradan. Tamamdır. Ve arkadaşlar Tombiş'in kafasını şöyle kendime takayım. Evet, Tombiş'e dönüştüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın Tombiş'im şu anda. O zaman hemen tekrardan şöyle yukarı çıkalım ve Gökçe'nin yanına gidelim. Diyeyim ki arkadaşlar Gökçe sen ne kadar çirkinsin ya. Gerçekten de çok çirkin bir kızsın diyeceğim. Ve sonra Gökçe de arkadaşlar Tombiş'e sinirlenecek. Ve gidecek Tombiş'e kavga edecek. Tombiş'e ne olduğunu anlamayınca da Gökçe'ye kızacak. Hadi bakalım şöyle gidelim, kapıyı çalalım. Tık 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 tık. Gökçe abla kapıyı açar mısın Gökçe abla?
Ne var Tombiş, ne oldu?
Gökçe abla bir baksana bakayım bana. Ya sen ne kadar da çirkin bir şeysin öyle be.
Ne diyorsun be sen? Allah Allah, ne biçim konuşuyorsun? Ben bizi hapisten çıkartayım, bütün paramı verip sen bana çirkinsin mi diyorsun?
Evet Gökçe abla çirkinsin çirkinsin. Ve ayrıca de enayisin. Bütün paranı verdim ve bak ben para vermedim. Benim çok param var Gökçe abla. Bak bak şimdi hemen sana bütün paralarımı göstereceğim. Bak görüyor musun? Oo, bir sürü param var ya. Bir sürü param var ya. Ama senin bir tane bile paran yok. Ezik Gökçe abla ezik.
Senin madem paran vardı neden vermedin? Ben verdim hepsini.
Öyle çünkü. Hadi ben kaçıyorum. Bay bay.
Seni mahvedeceğim bıyıklı tüylü şey, buraya gel, seni mahvedeceğim.
Aa! Git buradan git buradan git buradan. Allah beni kovalıyor arkadaşlar Gökçe. Şöyle saklayayım şuraya.
Bir daha benimle konuşma, sakın konuşma.
Aa, Gökçe gitti. <laughs> Tombiş'e çok sinirlendi arkadaşlar. Bakın bakın. Şimdi bu sefer daha da çok sinirlendireceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gökçe'ye bir tuzak hazırlayacağım. Hemen şuraları şöyle kazalım ve Gökçe'yi çukura düşürelim. Şöyle kıralım iyice şuraları. Hop. Şöyle kıralım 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 kıralım. Şöyle. Heh, tamamdır. İşte çukurumuz hazır. Şimdi Gökçe'yi dışarı çıkarmam lazım. Bakalım Gökçe nerede acaba? Şöyle mutfağa bakayım. Ha, mutfakta gözükmüyor. Şöyle salona bakayım. Aha, salonda işte. Gökçe abla. Bana baksana, camdayım Gökçe abla.
Ne var seni bıyıklı, git başımdan.
Sen osuruk kokuyorsun. Osuruk kokulu Gökçe abla. Osuruk kokulu Gökçe abla.
Gel buraya, şimdi seni yakalayacağım. Allah bekle geliyorum.
Aha geliyor.
Şimdi mahvedeceğim seni.
Aha geliyor. Geliyor. <laughs> Tuzağa düşürdüm. Ha Gökçe abla tuzağa düştün. Eziksin ezik.
Çıkart beni buradan, seni mahvedeceğim, duydun mu? Buraya gel, buraya gel dedim sana.
Hayır çıkarmıyorum. Al bak saçını da çekiyorum. Saçını da çekiyorum.
Ha, bırak saçımı, saçımı bırak, saçımı bırak. Gel, gel buraya dedim sana, gel buraya.
Aha ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Seni mahvedeceğim.
<laughs> Arkadaşlar hemen şöyle eve gitmem lazım. Ve şimdi kendime dönüşeceğim. Kesin arkadaşlar Gökçe bu bağırışlarını Tombiş duyar ve Tombiş yanına gider. Ama ilk önce kendime dönüşmem lazım. Tamamdır. İşte oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendime dönüştüm. Şimdi camdan bunları izleyelim. Acaba bunlar ne yapıyor? Aa, Gökçe'nin sesi soluğu çıkmıyor ya.
İmdat, yardım edin lütfen.
Aha bağırıyor.
<chuckles> Yardım edin, yardım edin.
Ee? Aa, bu Gökçe ablanın sesi. Gökçe abla, Gökçe abla ne oldu Gökçe abla?
Aa, Tombiş gidiyor Gökçe'nin yanına.
Ya yardım edin, yardım edin lütfen, yardım edin.
Gökçe abla ne oldu buradayım Gökçe abla ne oldu? Niye oradasın sen?
Ha?
Çukurda ne yapıyorsun?
Seni mahvedeceğim, duydun mu? Buraya gel. Buraya gel, seni mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Neden? Neden Gökçe abla neden? Neden ya neden?
Senin şimdi bıyıklarını yolacağım. Buraya gel dedim sana. Buraya gel sana, buraya gel diyorum.
Bırak beni!
Gel buraya, gel buraya, seni mahvedeceğim.
İmdat! İmdat!
Buraya gel.
Aa, İmdat bırak beni imdat!
Buraya gel dedim sana. Seni mahvedeceğim. Beni çukura attı.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu, Gökçe'yle Tombiş kavga ediyor, koşturuyorlar. <laughs> Bunları birbirine düşürdüm. Oh.
Buraya gel diyorum.
Oh, bunlar böyle kavga etmeye devam etsinler arkadaşlar. Ben de gideyim şöyle meyve tabağımı yiyeyim ve bir yandan da bunları izleyeyim ya. Oh ne güzel. Bedava tiyatro izliyorum şu anda.
<chuckles> Buraya gel, seni mahvedeceğim.
<laughs>
Duydun mu? Senin o bıyıklarını yolacağım.